Cem Baba için ver ağam mikrofonu. Ha. Ha? Yok yok. Ne o? Hay bir konuşma yapalım ondan sonra. Ş- Cem Karaca için yola çıktık.
Evet.
Böyle bir teklif geldiğinde ne dediniz? Ne diyebiliriz ki?
Şimdi böyle bir teklif gelince tabii ki mutlu oldum. Yani kendisini rahmetle anıyorum. Türk popunun büyük ustalarından, yeri doldurulamayacak bir ses, büyük bir üstad. Böyle böyle bir Cem Karaca albümünde bir Cem Karaca bestesi seslendirir misiniz deyince ben çok mutlu oldum tabii. Ve okuyabileceğim, yorumlayabileceğim güzel bir parçasını seçtim. Albüme katılan bütün arkadaşlar da kendi özgür ifadeleriyle okuyabilecekleri ezgileri seçtiler. Ve bir Cem Karaca dayanışma albümü, bir Cem Karaca klasiği olarak bugünün gençlerine Cem Karaca'nın sözleri, müzikleri yıllarca kalabilecek bir albüm niteliğinde güzel bir albümü kurtarmaya çalıştık.
Çok teşekkür ediyoruz. Ve Volkan Konak alıyor mikrofonu. Volkan Konak, Cem Karaca'nın albümünde, yani benim anamın anlayacağı dilde kasetinde.
Evet, ben İbo abi, e, bu eser Cem abinin e, Kuvayi Milliye, yani Kurtuluş Savaşı yıllarında Karadenizler için yazdığı bir eserdi.
Efendim canım.
Ben bu eseri Kurtuluş Savaşı yıllarında en çok mücadele herkes gösterdi ama Kastamonu ve İnebolu kadınları için okumak istiyorum.
Güzel, güzel. Bütün kadınlara gitsin o zaman. Bütün hanımlara gitsin, analara, bacılara, yarlara, sevgililere gitsin.
Üç kardeş emaneti aldılar bir dereden. İlyas Temel Süreyya, kürekler siyah siyah. Emanet makinalı tüfekler hoçkis marka. Karadeniz denizdir, kah uslu kah delidir. Delirir karayeldir, karayel oy karayel, karayel oy karayel, karayel oy karayel, kara. Uyda.
Rüzgar yaman nesi taktiler kürekleri, yele karşı çekmekten kırıldı bilekleri. Karadeniz uşağının yoktur can yelekleri. Hatice, Ümmü, Gülizar kıyıda bekleyler, sırtlayıp tüfekleri cepheye taşımaya, cepheye taşımaya, cepheye taşımaya, cepheye. İlyas, Temel, Süreyya dönmediler geriye. Hatice, Ümmü, Gülizar gittiler o dereye. Aldılar tüfekleri, kürekler siyah siyah. İlyas, Temel, Süreyya, Hatice, Ümmü, Gülizar bir yastığa baş koyar, bir tetiğe basarlar, bir tetiğe basarlar, bir tetiğe basarlar, bir tetiğe basarlar. Kavganın haklı olan erkek dişi bilmiyor. Bütün halk birlik olmasa kavga haklı olmuyor. Kavganın haklı olan erkek dişi bilmiyor. Bütün halk birlik olmasa kavga haklı olmuyor. Kavganın haklı olanı erkek dişi bilmiyor. Bütün halk birlik olmasa kavga haklı olmuyor. Kavganın haklı olanı erkek dişi bilmiyor. Bütün halk birlik olmasa kavga haklı olmuyor. Kavga.
Şimdi Edip abinin, Edip abinin dediği gibi Volkan kardeşimiz dedi Karadenizli ya dedi. Tam şiveyi tam oturtmuş ve çok güzel okumuşsun. Ağzına sağlık.
Eyvallah, sağ ol. Cem Karaca'nın Cem Karaca'nın anısına saygıyla eğiliyorum.
Ben bu par...
İnşallah amacına ulaşır.
Estağfurullah. Sağ ol.
Sağ ol.
Ayrıca bir şey daha söyleyeyim. Allah savaş vermesin.
Eyvallah.
Allah savaş vermesin. Yemin ediyorum bu parçayı arkamızda bu parça çalacak, biz önde savaşa gideceğiz. Böyle bir şey yok. Böyle tarihçi bir parça yok.
<laughs> Eyvallah.
Dolduruyor adam biliyor musun? Fişek gibi vallahi. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.